Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Borusan Boru inceleyeceğiz. B R S A'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında buradaki düşüş trendi dikkatinizi çekmiştir. Borusan Boru iki bin yirmi üç yılında yatırımcısına çok iyi bir getiri sunmasının ardından yaklaşık on beş aydan beri net bir düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürüyor. Daha önce bir üç yüz kırk sekiz seviyesine kadar gerilemiş. Şurada gördüğünüz gibi kısa vadede kuvvetli mumlarla yüzde yetmişe yakın bir çıkışla birlikte altı yüz seviyesine kadar yükselmiş. Düşüş, tekrar yükseliş derken burada üçüncü çeyrek bilançosu gelmişti. Kötü gelen bilançonun ardından da negatif fiyatlamaların sürdüğünü gördü. Zaten dikkat ederseniz hacimler de ciddi manada düşmüş durumda ve hisse yaklaşık iki aydan beri de bu bilançoyu sindirmeye çalışıyor. Şu anda da bakıldığında Cuma günü yüzde ikiye yakın bir yükselişle dört yüz otuz sekiz seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Burada zaten bir dört yüz, şöyle göstereyim, bir tık altı, dört yüz yirmi bir ve dört yüz seviyeleri kısa vadede destek olarak takip edilecek arkadaşlar. Şu anki görüntü negatif olsa da eğer buradaki alım iştahının devam etmesiyle birlikte dört yüz yetmiş iki seviyesi geçilirse düşüş kanalı kırılmış olacak ve biz burada yükseliş hareketlerini takip ediyor olacağız. Tabii ki üçüncü çeyrek bilançosu kötü gelmesinin ardından çok fazla talep oluşmadı hisse tarafında. Yani bir nevi bunu sindirmeye çalışıyor. Burada negatif fiyatlamalara bitmiş olabilir. Güzel bir kısa vadeli pozitif bir fiyatlama görebiliriz. O yüzden kısaca arkadaşlar, alsatçı trade eden arkadaşlar isterlerse şu anki bulunduğu seviyelerden dört yüz otuz sekiz dört yüz otuz yedi seviyesinden alım gerçekleştirip dört yüz yetmiş iki seviyesinden satış yapabilir. Çok kısa vadede işlem yapıyorsanız, çünkü bu direnç geçilmezse arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tekrar direnç çizgisine çarpı yeniden destek seviyesine geri gelmesi mümkün. O yüzden buradan alan isterse buradan satar veya biraz daha beklerim derseniz direnç geçilirse direnç üstü fiyatlamaları dört yüz yetmiş iki ellinin üstünde kalmasını da bekleyip beş yüz otuz bir ve altı yüz dirençlerini takip ederek bu seviyelerden de satış yapabilirsiniz. Orta ve uzun vade için alınabilir mi? Yine her zamanki gibi şirkete güveniyorsanız, temel tarafını beğeniyorsanız, toplama yapacaksanız arkadaşlar kısa da şurada gördüğünüz dört yüz yirmi dört yüz otuz sekiz desteği arasından bir kademe, düşüş olursa da dört yüz seviyesinden bir kademe daha alım yapıp güzel bir ortalama yapabilirsiniz arkadaşlar. Borusan tarafında toplama yapmak için de dediğim gibi dört yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi ve bir kademe altında da dört yüz seviyesinden kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Kısa da burada yukarı yönlü bir trend oluşuyor havası var.
Ama dediğim gibi burada yükseliş hareketi başlayacaksa ilk etapta dört yüz yetmiş iki elli seviyesinin geçilmesi gerekiyor ki beş yüz otuz bir ve altı yüz seviyesi tekrardan hedef olsun. Şöyle göstereyim. Kısada beklentiye paralel bir yükseliş olursa yüzde otuzun üstünde bir getiri elde etmiş olursunuz. Yükseliş hareketi devam edecekse de kesinlikle arkadaşlar, yani daha önceki tepelere yeniden bir çıkış göreceksek kesinlikle altı yüz seviyesinin kalıcı olarak geçilmesi gerekiyor. altı yüz seviyesi geçilemezse tekrardan kar satışlarıyla geri gelmemiz mümkün. Kısada dört yüz yetmiş ikinin üstünde pozitif fiyatlamalar ilk etapta beş yüz otuz bir altı yüz seviyesine kadar sürebilir. altı yüz seviyesi geçilirse yükseliş trendi yedi yüz seksen yedi ve tekrardan bin kırk üç seviyelerine doğru sürebilir arkadaşlar. Bu ilk etap kısa vadeli hareket, altı yüz geçilirse orta vadede yedi yüz seksen yedi hedef olacaktır. Bu direncin üstünde kalabilirse de uzun vadede bin kırk üç seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Tekrar bir toparlayayım. Şurada gördüğünüz gibi bu kısa vadeli trendin ardından oluşan satışlarla bir alçalan kanal hareketi oluştu. Hatta şuradaki mavi bantı da takip ediyoruz. Kısada düşüş olsa bile dört yüz yirmi dört yüz seviyeleri destek olarak takip edebilirsiniz. Çok kısa vade işlem yapıyorsanız, trade ediyorsanız buradan alıp dört yüz yetmiş ikiden satabilirsiniz. Buradan yapacağınız direnç seviyesinin üstünde isterseniz tabii ki bekleyip bir sonraki hedeflerden de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısada dört yüz yirminin altını negatif olarak düşünebilirsiniz. dört yüz yetmiş ikinin üstünde pozitif fiyatlamanın devamı olarak takip edebilirsiniz. altı yüz burada kısa vade sonrası orta vadede geçilmesi gereken önemli bir direnç. Geçilmezse trend sürmez, yani yükseliş hareketi devam etmez. Tekrardan kar satışlarıyla bir geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Buradan alanlar da buradan satabilir kısa vadeci arkadaşlar için. Ama buradan toplama yapmışsınız, uzun vade tutacaksanız altı yüz seviyesinin üstünde beklemeniz daha iyi olacaktır. Çünkü orta vadede yedi yüz seksen yedi ve bin kırk üç seviyesi hedef fiyat olacak arkadaşlar. Borusan bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.